Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç, Ay ve Stelyum Koçları dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Koç burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım iki bin yirmi beş Kasım ayında senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili Koç burcu? İlk kartımı hemen aralardan alıyorum arkadaşlar. İki kart birden gelmek istedim. İmparatoriçe ve o güzel. Şimdi Kasım ayına başlarken gayet güçlü enerjilerle başladığını görüyoruz şimdiden. Kartlarımızın tamamını açalım. Kariyer hayatın, aşk hayatın, sağlık, dikkat etmen gerekenler, olacak olan etkiler yani akan enerjiler nelerdir? Hepsine birlikte bakacağız sevgili Koç burcu. Bakalım kupa yedilisi, hmm. Kupa altılısı. Devam ediyorum arkadaşlar. Kupa kralı, güç kartı. Kasım ayına başlarken oldukça güçlü enerjilerle başlıyorsun. Hatta gerçekten kariyer hayatınla ilgili çok önemli bir başarıya imza atacaksın. Yani daha önce denemediğin bir iş, denemediğin bir proje. Son kartları açalım arkadaşlar. Ya da hali hazırda yapmış olduğun bir işle ilgili önemli ve seni başarıya götürebilecek adımlar atacağını gösteriyor. Değnek yedilisi şöyle dursun bakalım. Bir tane de aralardan alalım. Hmm. Son kartımız dünya kartı. Bu neyle ilgili dersek tamam. Yani burada bir cesaret ile sevgili Koç burcu özellikle geçtiğimiz üçlü ve dörtlü vadeler öncesinde düşündü. Evet, destenin altında kule kartı. Arkadaşlar burada bir şeyler bitiyor koçların hayatında. Yani şunu gördüm aslında. Kasım ayında kesinlikle senin için bir başarı var. E, bu yüzden kalbin, gönlün, ruhun rahat olsun diyebilirim. Fakat bazı bitişler, bazı yıkımlar da var. Yani bir şeylerin zamanının ciddi, evet yani bakın o arkadaşlar tekrar eden döngülerden. Şimdi e, birazcık aslında öyle mi böyle mi başarıyla başarısızlık arasında gittim geldim diyebilirim. Ama kesinlikle sevgili Koç burcu hani böyle Kasım ayında o çok muhteşem şeyler oldu olacak diyemeyeceğim ama burada bir şeyler kırılıyor arkadaşlar. Yani sürekli tekrar eden döngüler, yani sürekli işte üzerinde uğraştığın, emek verdiğin, e, sürekli aynı şeyleri yaşıyorum, bir türlü ilerleme e, olmuyor, bir türlü bir şeylerde bir netlik göremiyorum dediğin konularla ilgili kesinlikle bir ilerleme söz konusu. Fakat arkadaşlar e, özellikle yurt dışı ile bağlantılı işleri olan arkadaşlarım, e, bunlar eğitimlerle alakalı işler, yurt dışı ile alakalı işler, seyahatler ve yolculuklarla ilgili işlerde Kasım ayının yirmi birine kadar birazcık sıkıntılar yaşayabilirsin. Hani bir yolculuğun, bir seyahatin iptal olabilir mesela Kasım ayının ilk yarısına kadar. Tamam. İlk yarısına kadar e, ve yirmi birine kadar bu yolculuklarla ilgili yurt dışı konuları, eğitim konuları, e, bunlarla ilgili bazı aksaklıklar olabilir. Bunlara dikkat et diyor. Bunun dışında e, sırasıyla gidelim. Öncelikle dikkat etmen gereken konular. Birincisi e, Kasım ayında böyle çok kötü bir şey almadım. Hani normalde bundan önceki yorumlarda hep böyle şey çıkar ya, rakipler, düşmanlar, bilmem neyler. Hani zaten ara açılım yapacağız ama Kasım ayının genel enerjilerinde ne düşman aldım ne de böyle kötü bir olumsuzluk bir şey almadım. Sadece Kasım ayının ilk yarısı on dördüne on beşine kadar olan süreçte bir şeyler ciddi anlamda değişiyor ve dönüşüyor ve burada artık sen kendi iradeni kullanmaya başlıyorsun. Hayatının kontrolünü eline almaya başlıyorsun. Yani bir şeylerin kilidini kırmaya başlıyorsun ve tam bu noktada sevgili Koç burcu sürekli tekrar eden döngülerden artık çıkacağını gösteriyor. Bu çok güzel bir şey. Genel olarak Kasım ayında kesinlikle enerjin çok yüksek olacak. E, fakat şu an birazcık dinlenmeye çok ihtiyacın aldığı, e, olduğunu görüyorum. Kendini bedensel olarak da, ruhsal olarak da, zihinsel olarak da oldukça güçlü ve zinde hissedeceksin Koç burcu. Sadece böyle işte dediğim gibi dinlenmeye, mesela dördü civarı, on dördü civarı e, böyle birazcık dinlenmeye ihtiyacın olacak. Geçmiş travmaları çok hatırlayabilirsin. Geçmişte yaşadığın haksızlıkları. Bak dört, yedi, altı, dört ila yedi arası özellikle yedi sekiz arası, yine on dördü civarı birazcık tetikleyebilir. Geçmiş travmaların, geçmişte yaşadığın haksızlıklar, e, bunları böyle birazcık gün yüzüne çıkartabilirsin ama onun dışında zaten ruhunun da bedeninin de şifalanabileceği bir süreç olacak senin için. Aya başlarken hem duygusal olarak da, yani kupa ası zaten en sevdiğim kartlardan biri. Başlarken büyük bir başarı, büyük bir haber, büyük bir müjde, büyük bir ödül ile başlayabilirsin. Atacağım bir adımda, gerçekleştireceğim bir eylemde. Mesela beklediğin paralar varsa bunlar gelecek diyor. Bolluğun, bereketin çok yüksek. Yani madde de, e, yani maddeyi fazlasıyla yaşayacaksın sevgili Koç burcu. Bereketin yüksek, doğurganlığın yüksek, üretkenliğin yüksek olacak. Ben senin dış görünüşünle ilgili de bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Hani bu böyle büyük estetikler tarzında değil de giyim tarzını değiştirebilirsin, işte saç rengini değiştirebilirsin. Ufak tefek şeyler de olsa seni gerçekten mutlu edecek. Yeme içme alışkanlıkları mesela. Bak şimdi İmparator Kasım ayında çok daha sağlıklı bir beslenme biçimine doğru geçiş yapabilirsin. Çok yoğun olabileceğin, yoğun çalışabileceğin, duygularının çok yoğun olabileceği, aynı zamanda üretkenliliğinin de çok yoğun olabileceği bir süreç olacak Kasım ayı. Daha hemen girer girmez açıkçası.
Burada ben seni birazcık da böyle çok hırslı da gördüm. Yani çok fazla böyle evet duygularından asla taviz vermiyorsun ama maddi olarak da oldukça hırs, hırslı olduğun bir süreç olacak. İlk yarısına kadar arkadaşlar bir şeyleri bırakacaksınız siz. Sıkıntılı bir ilişki, sıkıntılı bir iş. Bakın bazılarınız ani olacak bir şey ama bu. Hani aniden ben artık bunu yapmak istemiyorum diyebilirsin ve artık orada bir kural çekebilirsin. Bir eğitim, bir yani böyle sana tat, sana seni mesela eğitim alıyorsan ya da işte sürekli alışveriş yaptığın yer de olabilir. İlla iş olmak zorunda değil. Seni mutlu etmeyen bir şeyi Kasım ayının yarısına kadar bırakıyorsun. Bakın on dördü on beşi civarı. Bırakıyorsun, bir anda bitiyor arkadaşlar. Ve sonrasında çok daha faydalı. Bak yeni eğitimlere başlayabilirsin, yeni kurslara başlayabilirsin. Kariyerinle ilgili yeni bir girişim, yeni bir atılım ve sana gerçekten güçlü başarılar getirebilecek kutlamalar var, zaferler var, yeni insanlar tanışabileceğin, yeni ortamlara girebileceğin bir Kasım ayı olacak. Ama burada eski ne varsa bitiyor arkadaşlar ve bir anda olabilecek bir şey var. Ve burada artık gizli şeyler de açığa çıkıyor. Gizli şeyler de açığa çıkıyor. Korkularının üzerine gideceksin mesela Kasım ayında. Senin için kesinlikle tetikleyici etkiler var. Burada duyguları da çok aldığım için bazılarınız geçmişte yarım bıraktığınız bir iş, bir hobiniz, bir meslek, bir eğitim. Buna yeniden başlayabilirsiniz. Özellikle geçtiğimiz bir senelik süre içerisinde, altı ay öncesinde, sekiz ay öncesinde yarım bıraktığım bir iş, yarım bıraktığım bir eğitim, yarım bıraktığım bir proje varsa Kasım ayında buna tekrar döneceğini söylüyor. E, ilişki, aşka en son değineceğim arkadaşlar. Böyle bir durum var. Kesinlikle burada bir zirve, bir başarı söz konusu senin için. Ve duygularınla hareket etmek. Kariyer hayatın için özellikle dediğim gibi aşka en son değineceğim. Gerçekten önemli adımlar atabileceğin, önemli kararlar verebileceğin bir süreç olacak senin için. Aynı şey duygusal hayatın için de geçerli. Kasım ayının ana teması ne biliyor musun? Ne yaparsan yap aşkla yap. Yani sevgiyle, merhametle, duygularını akıtabildiğin ve kendini gerçekten iyi hissedebildiğin ne varsa o tarafa doğru yönel diyor. Şimdi arkadaşlar ayın on beşi civarı ve on yedisi civarı arkadaşlar böyle bir şeylerle birazcık sen mücadele etmek zorunda kalacaksın. Yine kariyerinle ilgili. Ani bir gerginlik. Bakın on beşi ve on yedisi civarı. E, ama yine işte artı üç. Bunu, bunu, bunda hani ben tarotta artı beş eksi beş diyorum ya arkadaşlar, doğrudan enerji okuması olduğu için. Bunda artı iki artı eksi iki eksi üç eksi iki artı iki olarak al ya da üç olarak al. Bir gerginlik, bir mücadele, e, ani gelişebilecek bir durum. Yani kendi alanını korumak için bir şeylerin mücadelesini vereceksin. Çünkü burada sanki bir şeyler açığa çıkacak gibi. Sanki bir konuyla ilgili kendini çok fazla güvende hissetmeyeceksin. Kıskanç insanlar ile e, mücadele verebilirsin. Seni aşağıya çekmek isteyen, e, dışarıdan baktığında çok duygusal, çok hassas, çok merhametli, çok naif gibi gözüküp de içten içe böyle senin yerinde gözü olan insanlar ile mücadele verebilirsin. E, bunları birazcık dikkat etmende fayda var diyebilirim. Kendi alanını koruyacaksın daha çok bu söylediğim tarihlerde.
Tamam mı? Yani burada bir mücadele var. Fakat onun dışında yine ayın sonunda da arkadaşlar e, kesinlikle bakar mısın? Yani o kadar güzel ki maddi başarı var. Hediyeler alabilirsin, jestler alabilirsin. Kupa altılısının minnoşluğu zaten. Geçmişte seni üzen, kıran kişiler olduysa af dileyebilir, özür dileyebilir. Aynı zamanda yatırımlar yapabileceğim ve burada arkadaşlar su grubu, balık, akrep, yengeç, balık, akrep, yengeç burçlarıyla. E, ama hani bazılarınız belki yengeçlerle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle, şimdi ben burçları söylüyorum, burç önemli değil. Çünkü hayatımızda bir tane akrep yok biliyorsunuz. Bazılarınız ama bakın hani bazılarınız için bu burçlar geçerli. Bir tane, yani tek bir burçtan ibaret de değiliz zaten. Burada böyle güçlü, e, konumunda güçlü, mesleğinde güçlü birileriyle sen bir ortaklık da yapacaksın gibi. Yeni çevreler var. Kesinlikle burada kaybettiğin özgüvenin varsa bunu yeniden toparlayacaksın. Yatırımlar yapabilirsin. Burada bir tamamlanmak var ve hani bir sıkıntıyı sen artık çözüme kavuşturuyorsun ve ben seni oldukça çalışkan gördüm. Çok çalışkan, kendi emeğinle bir şeyleri kazanıyorsun burada sevgili Koç burcu. Parasal sorunları kesinlikle çözüyorsun. Kariyerinle ilgili yeni kapılar açabileceksin. Yoğun bir tempo var. Çok sıkı çalışıyorsun. Fakat bu sana kesinlikle bir başarı getiriyor. Yani koçlarınki yani çok güzel geldi arkadaşlar. Maşallah diyelim. Konuşamadım heyecandan. Şimdi aşk hayatınla ilgili de şöyle bir durum var sevgili Koç burcu. Bekar olan arkadaşlarım yeni biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Rumi'den de alacağım. Yeni biriyle tanışabilirsin aşk hayatınla ilgili. Fakat pek çoğunuz sanki Kasım ayında geçmişten bir ilişki ya da yarım kalan bir ilişki sana adım atacak ve bir şeyler yeniden başlayacakmış gibi arkadaşlar. Çünkü burada bazılarınızda hani ruh eşliliğini çok almadım ama e, birazcık böyle yap, nasıl biliyor musun? Manevi olarak ya da işte ruhsal olarak, duygusal olarak birbirinize çok çekildiğiniz, arada mesafeler olsa da çok düşündüğünüz, hani çok uzak mesafeler olsa da birbirinize karşı çok yoğun bir şekilde çekildiğim biri bu. Hani geçmiş ilişki derken böyle sıradan bir şeyden bahsetmiyorum. E, o kişiden gelecek olan bir adım, hayatına girmesi, karşılıklı olarak belki hediyeler, jestler de olabilir. Ay genelinde zaten sen oldukça çekicisin ve duygusal olarak da hani o duygularını doyasıya yaşayabileceğin bir durum olacak. Zaten hani arkadaşlar İmparatoriçe ile başladık. Burada şöyle bir durum var. Bazılarınızda hamilelik gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Nişan, evlilik, yani burada bir tamamlanmak, dünya evine girmek vardır. Aşk hayatınla ilgili de bir tamamlanma var. Bekarlar için e, gerçekten hayatına çok, hani bekarlar ve yalnızlar için hayatına gerçekten böyle e, kendini iyi hissettirebilecek biriyle karşılaşabilirsin. Fakat az önce Ee, söylediğim tarihlerde özellikle birazcık dikkat etmende fayda var. Böyle birazcık ilişkilerinde de gerginlik yaşayabilirsin. Zaten ayın ilk yarısına kadar sevgili Koç burcu aşk hayatınla ilgili bir değerlendirme sürecinde olacaksın. Hani az önce ne demiştim? on beşi ve civarı demiştim ya arkadaşlar. Zaten sevgili Koç burcu bu kartları da şuraya alalım da aşk hayatınla ilgili ayın ilk yarısı bir değerlendirme sürecinde ol- ol- olacaksın. Bazılarınız için arkadaşlar, şimdi bekarlar evet hayatınıza birileri girebilir. Gerçekten e, ciddiye gidebilecek bir ım, ilişkiyle karşılaşabilirsiniz. E, ilişkisi olanlar e, bir evlilik teklifiyle, bir teklifle, bir hediyeyle, bir armağanla karşılaşabilir. Burada şöyle bir durum var. Yani ayın ilk yarısı değerlendirme süreci gibi ve böyle ikinci haftası gibi arkadaşlar yedisi ile on altısı on beşi civarı özellikle kıskançlıklardan dolayı ya da ani öfkelerden dolayı, yanlış anlaşılmalardan dolayı uzaklaşmalar ve ayrılıklar olabilir. İlişkiye bir mesafe girebilir. Ayın genelinde şunu söylemek istiyorum. Duygularda evet çok yoğunsun. Duygularını gerçekten iyi bir şekilde yaşamak istiyorsun. Ama duygularını çok iyi kontrol et. Yani öfkeni, öfkelendiğin zamanlarda öfkeni çok iyi kontrol et. Dengeni kesinlikle çok iyi sağla diyor. Değneklerin sultanı, ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir diyor. Şuraya bakalım. Kadehlerin altılısı. Kadehlerin altılısını zaten burada da görmüştük arkadaşlar. Ruh, yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır. Senin Kasım ayında Koç burcu duygularla alakalı da değişimlerin olacak. Aşka karşı bakış açın çok değişebilir. Acı, merhamet içerdiği için bir hazinedir sevgili Koç burcu. Bunlarla ilgili de bir farkındalık yaşayacaksın. Yani yaşadığın olumsuzlukların aslında seni ne kadar çok daha merhametli ya da ne kadar çok daha farklı bir noktaya götürdüğünü de anlıyor olacaksın Koç burcu. Yani aslında şu ana kadar askıda kalan işlerinin neden askıda kaldığını da anlıyor olacaksın. Ama yine ayın on ikisine kadar e, dikkat etmende fayda. Tamam, başlarken çok güzel başlıyorsun ama kesinlikle her anlamda dengeli kalmak önemli olacak. Balık geldi arkadaşlar. Bunun üzerine kart almayalım bence. Kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç ve rızık diyor. Bir tane hayvan ruhu alalım. Başka bir şeye gerek kalmadı zaten. Ve susamuru ruhu. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Destekler gelecek arkadaşlar. Bülbül ruhu geldi ve diyor ki sevgi her yerde sevgili Koç burcu. Noktayı zaten son kartımız koydu. Her şey güzel kalbine göre olsun. Bu arada buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma ki sen de bu güzel enerjilere dahil ol. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.